Oo abi yakıyorsun yine ha. Papyon saçlar da gitmiş.
Olmuş mu?
Olmuş abi. Abi bir an önce gelin hanımı çıkarıp gitsek mi? Ne dersin?
Doğan sen benden heyecanlısın yahu. Bugün bu nikah kıyılacak. Meryem tam zamanında o nikah masasına oturacak, merak etme.
Meryem, son olarak konuşmak istedim. Ya benim anlayamadığım bir şey var. Şimdi sen ölsem de Tekin'e varmam diyordun. Ne oldu da birdenbire Tekin'le evlenmeyi kabul ettin? Hayır yani sen yalan söyleyemezsin. Yüzünden belli olur. Hep öyleydi. Bak mutsuzsun kızım, yüzünden düşen bin parça. Gel yol yakınken vazgeç bu işten ha. Evlenme Tekin'le.
İyiyim ben baba. Kararım kesin. Evleneceğim Tekin'le.
Bak az önce haber geldi. Levent hapisten çıkmış.
Öyle mi? Sevindim.
Yani şimdi sen Levent Bey sana evlenme teklif etmişken ve de hapisten çıkmışken Tekin'le mi evleneceksin?
Evet. Levent Bey'le bir ilgisi yok ki benim Tekin'le evlenmemin. İzin verirsen ben hazırlanmama devam edeyim.
Anlaşıldı. Bu kız Levent hapisten çıkarmak için evleniyor Tekin'le. Ah Tekin ah. Orada onca servet dururken sana razı gelmek varmış kaderde.
Baba, benim söyleyecek başka bir şeyim yok.
Tamam kızım. Madem öyle söylüyorsun, öyle olsun. Eh, gideyim ben de hazırlanayım bari.
Şu günü bir atlatsak.
Niye öyle dedin anneciğim?
Aa tabii. Bizim başımıza gelenlerden haberiniz yok. Sabah davetiye geldi.
Ne davetiyesi Ulviye teyze?
Meryem Tekin denen adamla evleniyor.
Yok artık. Bir de davetiye mi yolluyorlar? Ne zaman evleniyorlarmış?
Bugün
İnanmıyorum.
davetiyeyi yok ettik ama Tekin'in nispet yapmak için Levent'i aramasından korkuyorum. Dengeleri iyice bozulacak çocuğun. Ondan sonra nasıl toparlarız bilmiyorum.
Merak etme. Biz bir şey belli etmeyiz.
Eniştem doğru söylüyor Ulviye teyze. Siz merak etmeyin, içinizi rahat tutun. Ah Tekin ah. Tutamadın yine kendini. Şu nikah bitene kadar sabredemedin.
Buyurun Bahadır Bey.
Sağ ol Aslı'cığım.
Afiyet olsun. Evet, buyurun Melis Hanım. Başka bir isteğiniz yoksa?
Sağ ol kızım.
Peki.
Aslı, Ömer'i gördün mü?
Ee, teyzemle mutfaktalardı ama bakabilirim isterseniz.
Ha, yok sağ ol. Ben bir Ömer'e bakayım. Ne yapıyorsun bakalım küçük adam?
Buna bakıyordum.
Neymiş ki o?
Bilmem. Okuma yazma bilmiyorum ki. Gülnaz teyze çöp atmış. Ben merak etip aldım.
İstersen ben senin için okuyabilirim.
Al.
Meryem geliyor.
Seni seviyorum Meryem.
Hadi. Duhan nerede? Ya benimki de soru ha. Bir kuaföre bile götüremedim ki daha. Hadi kuaföre gidelim. Ondan sonra zaten nikaha geçeriz. Hadi, hadi acele edelim biraz. Hadi.
Hadi olsun. Tamam.
Kavacık Aile Çay Bahçesi oğlum.
Oğlum, dur gitme, bırak peşini. Seni sevse gidip Tekin'le evlenir miydi?
Seni en zor günlerinde terk etti Levent.
Levent, sakin ol diyorum sana. Bak Ömer'i bile düşünmedi. Kendini kurtarmak için gitti Tekin'le nişanlandı.
Bu anlattığınız Meryem değil. Ben onun bunları yapabileceğini kabullenemiyorum. Anlamıyor musunuz? Ben Meryem'i bu kadar yanlış tanımış olamam. Bu işin içinde başka bir iş var. Ve ben gidip bunu çözeceğim. Anne, lütfen izin ver.